Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlere Windows bilgisayarınızda şu anki olduğu gibi Mac fare imlecini nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ben indirmiştim. Sanırım şuydu. Bunu atalım bakalım. Setup olarak veriyor arkadaşlar. Ha evet, doğru bu. Arkadaşlar ne yapıyoruz ilk öncelikle? RAR dosyasını açıyoruz arkadaşlar. Burada Mac OS X Cursors 1.1 Setup Exe var arkadaşlar. Bunu açıyoruz. İşlenen falan diyor. Bunu biraz bekleyin, açılır arkadaşlar. Zaten kısa. Ben de olduğu için böyle dedi. Her neyse, burada devam ediyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Burada kendisi yüklüyor. Zaten ben de yüklü olduğu için yüklemeyeceğim. Cancel diyorum. Zaten hemen yüklenmişti. Kısa bir yüklenme şeyi var arkadaşlar. Ardından arkadaşlar bilgisayarınız Türkçe ise fare yazın. Ben de fare olmadığı için olmuyor. Mouse yazacağım. Gördüğünüz gibi burada mouse geliyor arkadaşlar. Ardından işaretçiler var. Sizde burada büyük ihtimal Windows siyah büyük sistem vardır arkadaşlar. Ya da işte Windows varsayılan sistem düzeni vardır arkadaşlar bu şekilde. Siz burada Mac OS X seçeceksiniz arkadaşlar. Sonra burada bu normal seçime tıklayıp ya da istediğiniz bir tanesi tek meşgul ya da fark etmiyor. Seçiyorsunuz arkadaşlar. Ardından da uygula deyip tamam'a tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi zaten bende olmuştu. Şöyle gene göstereyim. İşaretçiler Mac OS X arkadaşlar, uygula diyelim. Uygula diyelim. Tamam. Tabi o bende olmadı ama neden olmadı onu da bilmiyorum. Ya siz de böyle yaparsınız yani. Bu oluyor arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Ve bu şekilde işaretçiyi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu arada kanalda ismini değiştirdim arkadaşlar. İki videodur söylemedim. Kanal ismini belki HQ olarak değiştirdim. Diğer ismi daha şey olabilir diye buldum. Yani el logoyu falan. O yüzden değiştirdim. Böyle çok güzel bir şey oldu. Bunu da internette buldum. Ama güzel oldu böyle. Böyle 3 boyutlu gibi bir şey yaptım. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer ki videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.